Merhaba arkadaşlar, Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Arkadaşlar burası soğudu. Bayağı bir soğudu. Ve ben üşüyorum. Şu rüzgardan, soğuktan düşmüş aşağıya. Onu hemen kaldırayım. Şöyle kıstırdım buraya. Normalde yukarıdaydı. Hemen şimdi görünce kaldırıvereyim dedim. Arkadaşlar bayağı bir üşüyoruz. Ben inanın sırtıma ceket giydim çıktım. Akşam üzeri şu an şöyle bir çıkayım dedim. İşleri bitirdikten sonra mutfakta sizlere minik bir çekim yapayım dedim. Evet, havalar soğudu ama bizim buraya yeteri kadar yağmur yağmadı. Yağmur yok. Yağmur yağmayınca da birçok bitkim hala susuz ve buruşuk. Onlardan bir tanesi şu. İsmini tam bilmiyorum ama bu da yıllardır bende var. Bir türlü büyüyemedi. Hatta ortasından böyle minik minik yapraklar da vermeye başlamış. Ama çok susuz. Çok susuzlar bitkilerim. Lastik gibiler gördüğünüz gibi. Bazıları iyi olsa da bazıları çok susuz. Şurada yine bir çürümem oldu arkadaşlar. Az da olsa inanın kayıplar devam ediyor. Şu şuradaydı, kopmuş. Onu fark ettim şimdi. Yani hava soğudu ama yağmur da lazım. Şöyle bir canlansınlar, bir dirilsinler, bir renkleri, formları yerine gelsin istiyorum. Sulamamak için kendimi zor tutuyorum. Bu güzeller falan hepsi şöyle aslında büyü büyü verecekler ama büyüyemediler. Şu orpet arkadaşlar, bu orpet o kadar suyu seviyor ki anlatamam. Bildiğiniz bir su dolu kabın içine oturttum bunu, kana kana böyle suya doyurdum. Bakalım nasıl olacak. Şimdi hafif görüyorum kendine gelmiş, toplamış. Bakalım nasıl olacak sonuç. Bu güzellikler falan hepsi büyüyecekler, renklenecekler. Şunun biyesine hayranım, bunun rengine hayranım. İstediğim görselleri daha hala elde edemedim. Kızıyorum. Böyle neden olmadılar daha? Bakın çok susuzlar. Bazı türler inanın susuz. Şu pek suyu sevmese de bunun toprağı da kuru. Burayı yeniden bir dikmiştim. Şöyle aktarmıştım. Aralardan fazlalıkları topladım. Yapraklardır, işte minik minik bebeklerdir falan. Onları bir araya toparladım.
Buraya da şunu koymuştum şöyle, hem sabah hem ikindi güneşini dolu dolu alsın diye. Bu neydi? Neydi? Juliana arkadaşlar. Juliana'da 3 tane dalı vardı. Bakın ana dal vardı ve ben onları kestim. Yapraklar bebek verdi gövdelerden. Şöyle bebekler geliyor. Bakın. Buradan bir sürü bebek patlattı. Bunlar yani birçoğu bebek vermeye başladı ama dediğim gibi çok su da veremiyorum. Sulanmaları gerekiyor. Susuzlar. Şöyle yağmurdan hani kana kana sularını alsınlar istiyorum. Yağmur suyuyla iyice ıslansınlar. Bir kendilerine gelsinler. Formları, renkleri dolu dolu. Böyle bir iki gün yağmurun altında kalmalarını istiyorum. İnanın o kadar susuzlar var aralarında. Bu da öyle. Bu da lastik gibi. Ama sabredeceğim yağmurlara kadar. Yağmur yağmadı değil. Isparta'ya yağmur yağdı fakat benim mahalleye yağmadı. Benim çok ihtiyacım var bu yağmura. Şunun güzelliğine bakın. Maşallah, tebarikallah. Benim Orion'um. Bu da bakın susuz. Orion güzel ama daha da güzel olabilir. <laughs> Rengiyle, suya doymuşluğuyla. Burada, şurada çok güzel türler var. Pudrasına bakın. Çok güzel. Dusty Rose var. Arada Elegance var. Elegance değil daha. Onu hatırlayamadım şu an. İsmini. Yine Dusty Rose'lar. Şöyle bebekler falan. Güzel güzel. Bu da bakalım bebek yaprakları, yani çiçekleri hep kurudu. Acaba diyorum tohum olabilir mi içlerinde? Şöyle bakayım. Olmasa da şöyle ufalayacağım arkadaşlar. Kapsüller iyice kurumuş. Bakarsınız çıkar. Toprağa geri gönderelim. Bazıları açacak. Artık nasıl olursa. Bunlar da susuz. Bunlar da sulanacaklar. Minik minik veriyorum sularını. Ama yetersiz. Bu tarafa doğru gideyim. Bakın Noble'ler. Bunlar güzel. Bunlar ayrı bir saksıda olduğu için bunları mecburen suluyorum. Bunlar kütür kütür şu anda maşallah. Bahçedeki saksılarım arasında bir tane böyle parmak kaktüsü buldum arkadaşlar. Elime tekrar bir kaktüs geçti. Ama ben seviyorum bunu. Bunun dikeni falan masum. Bunda herhangi bir zarar ziyan yok. Bu çiçek açmadı bu sene.
Biraz kıyıda köşede kuytu yerlerde kaldı gerçi. Çok da büyümesine fırsat veremedim. Bunlar hep çiçek sapları bakın. Hepsi çiçek sapı ama neyin çiçek sapıydı? Bu muhtemelen benim Curly Lux'un çiçek sapları. Kıvırcığın. Bunlar hep kıvırcık. Başka ne var bilmiyorum. Şöyle. Bakın. Yani hem bebek hem çiçek oluşmaya devam ediyor. Bu da yine Koreli tepeçeliği almıştım. Köklendi. Sulanmayı bekliyor. Çok soğuk arkadaşlar. Çok güzel esiyor. Harika. Sukulentler adına gayet güzel. Ben üşüsem de hiç önemli değil. Bakın sırtımı hırkamı giydim. İşte kendimi aldım. Korumaya, ısınmaya. İçerisi de güzel. Bunu da yine suladım. Bu da neyin bebekleri bilmiyorum şu anda ama çok kuruydu. Ona da su verdim. Burada böyle güzel güzel abla olma yolunda opalinalar var. Orion var. Bakın bir tane Black Prince'im çıktı arkadaşlar. O kadar mutlu oldum ki yapraklarımın arasında Black Prince bebeği varmış. Onu oraya diktim ama ne olduğunu bilmeden diktim. Black Prince çıktı. Kara Prens yani. Bu da Melako değil, Kroma bunlar. Bunlar kromalar. Yine Debim var burada. Orion ve Luellalarım. Bakın o Luellam orada daha güzel form almaya başladı. Dusty Rose'lar, bunlara soluncan gübresi verdim arkadaşlar. Yapraktan. Bu lekeler ondan. Bunları zamanla tabii ki emiyorlar. Emerek bünyelerine sağlık bulacaklar. Baby Finger'ım güzel büyümeye başladı arkadaşlar. Ama bundan önce birçok böyle yaprak almıştım. Bebek veriyorlardı ama nereye koyduğumla, nereye kayboluyorlar hiç anlamıyorum. Birçok yapraklarım hep böyle kayboluyor bebeklerim. Nereden çıkarlar kim bilir. Bir sürü bebekler var yapraktan. Şu ne olmuş? Bu da kurumuş gibi. Evet, bebek yok ama kendi kurumuş. Burada bir tane orpet var bakın. Bunun tepesini aldım yine. Köklendirmeye aldım.
Çok güzel. Buradan aslında bunu almam lazım. Burada bu saksının ortasında olmuyor bu. Bunu ayrı bir saksıya dikmem lazım. Burada bunları daha bilmiyorum. Pikruz veya Gosti. Gostilerden de çok yaprak almıştım. Bakın şu güzelliğe. Annesi gibi çok güzel renklenecek. Bakın 3 tane var. Ve altlarında hala yavruları var. Çok güzel. Çok seviyorum bunu. Rengi de harika. Şu da gözüme gözüme girecek. Burada uzandı. Bakın. İnşallah bu da olur. Bu da bir çeşit atlas gillerden sanırım. Aldığımda öyle demişti. Veren aldığım kişi. Böyle. Bakın. Çok güzel yavrular verdi. Tek bir tane daldı bu. Sonra bunu bir kurutur gibi oldum. Kaybeder gibi oldum. Şu kadarcık bir ucu kalmıştı. 1 santim kadar. Onu koydum toprağa, tekrar köklendirdim. Böyle bakalım kışın belki daha iyi büyür. Burada da yine Nobel var. Orada da Richards var. Bunlar burada böyle şu üçü kaldı. Görsel olarak da çok uyumlular, çok güzeller. Şuralar hep satıldı, boş kaldı. Bunu da yine daha büyük bir saksıya aktarabilirim. Böyle arkadaşlar saksılarımız dolu dolular ama büyüyecekler bu kış inşallah biraz daha, yani önümüzdeki 2 ay en azından Echeveria'lar biraz daha büyümeye devam edecekler. Şöyle. Oy çıkardım valla. Olsun, bakın çelikmiş. Yeni köklenmiş arkadaşlar. Cımbızım nerede acaba? Şu an cımbızım burada yok ama şöyle koysam da oraya tutunur. Böyle bu Dusty Rose çelik aldım ama ortadan yavru vermedi ne hikmetse. Bunlar da susuzlar. Tutibans daha susuzluktan tam açılmadı. Açılamadı ama buradakiler çok güzeller. Bunlar yavaş yavaş böyle kendilerini göstermeye başladılar. Bakın. Bunlar güzeller. Trompete var burada. Lovely Rose'un. Bu saksım güzel. Bu güzel renklenecek. Çok seviyorum. Şu biyeli çok güzel renklenecek. Bu da çok güzel pembeleşecek. Burada da diğer türlerimiz var.
Afterglow güzel sevdi burayı. Bu da Mauna Loa. Bunları Sukulent Fatma'dan almıştım. Bu neydi? Bir dakika. Bu neydi? Ana silinmiş yazısı. Verigatalıymış ama acaba yok, o değil. Rolipoli diye bir tür var. O şu. Ama bu neydi acaba? Dur bir daha bakayım. Okuyamıyorum. Daha sonra bir inceleyeceğim. Bu muesli. Bu muesli. Bu da Metallica. Bu da <clears throat> Mandala. Mandela veya Mandala neyse. İkisi de ondan. Rolipoli. Bu da Fred. Bu verigatalı. Bakalım verigatası çıkacak mı? Bilmiyorum. Bu da Madonna'ymış. Yani bu da nasıl bir güzel olacak bakalım. Böyle arkadaşlar, şöyle bir balkon gezintisine çıktım. Sizlere de gösterdim son halini. Bu da çok güzel renklenecek. Bakın kenarlardan başladı göstermeye kendini. Bunlar da çok güzel büyüdüler. Seneye kocaman kocaman saksılara yerleşecekler bunlar. Bakın kusursuz pudralar başladı. Şu yapraktan itibaren büyümeye başladı ve renklerini de göreceğiz. Burada Albert var. Bu şekilde. Böyle. Bu telefonum akşam vakti bu saatlerde çok güzel çekiyor arkadaşlar. Diğer eski telefonum bu saatlerde güzel almıyor. Renkleri tam yansıtmıyor. Bu güzel, harika. Beğendim. Ama kullanamıyorum daha henüz. Biraz acemiliğim hala var. Bunlar da yine böyle özeller saksım. Bazı türleri yine buraya aktardım. Şu Mobijini ve şu tombişleri, şunları bu saksıda değil normalde. Yani aynı familyadan, aynı kişiden aldığım bitkiler değil. Şu gördükleriniz hep farklı kişilerden. Ve şu kısım şöyle kenara doğru Fatoş Hanım'ın bitkileri. Bakalım renklenince göreceğiz artık nasıl olacaklar. Suyon da burada. Orada sanırım Fred'in verikatası var. Dekora renklenmeye başladı. Toparladı. Bu da suyu çok sevenlerden. Gilam da böyle bakalım kışa nasıl olacak. Dusty Rose burada kocaman.
Bu şekilde. Burada Aeonium var. Bunun ismini unutuyorum her seferinde. Bilenler biliyor arkadaşlar. Böyle ya. Böyle her akşam ben muhakkak bir karanlık çökmeden bu güzellikleri görmem lazım. Bazen geç vakitte çıkıyorum. İnanın yatmadan önce de tekrar bir görmek istiyor, sevmek istiyorum hepsini. İnşallah hepsi de artık sağlıkla büyürler. Sıcakları atlatanlar bunlar. Gazilerimiz. Bakın bu da First Lady. Bu da çok güzel. İnşallah büyür bu da. Bu da mini minnacıktı. Öyle. Bugün burası böyle, dışarıda bazı değişiklikler yaptım. Biraz düzenleme yaptım girişte. Onları da size daha sonraki videolarda çekerim. Bazı saksılarım boşalıyor. Böyle aktarma yapıyorum. Arkada boşalanlar var. Onlara kompost yapıp bekleteceğim. O toprağın içlerine kompost koyacağım. Yine burada Mauna Loa'm var. Bakın bu da susuz. Bu da öyle. Bu da tepe çeliği olan neydi? Unuttum işte, onlar köklendiler burada. Bu da Tacitus'um. Böyle arkadaşlar gösteriyorum. Her gösterişte de video böyle uzayıp gidiyor. Artık umarım beğenirsiniz. Hepinize sevgiler. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.